Yakari. Yakari mi? Komle yakari. sezgilerimi yakari. yakari. Hanne Yakari. Komle yakari. efendi, kullanacağım. Selam sana demir ayak. Merhaba kartal gözü. Dalga mı geçiyorsun lan? Efendim. Cherokee'lerden istenmeyen tüy. Cherokee mi? Grand Cherokee. Arkadaşım Pajero ve Poinciak. Eşef'e selam getirdik. Merhabalar şef. Özkan Uğur'u. Özkan Uğur'u. Buyurun şöyle oturalım. Hoş geldiniz. Ben Kızılkayalar. Bu da oğlum Bambi. Sağ ol Şef Tokus. Bu kısır kayalar, ağlayan kayalar, pembe kayalar, kayalar. Kayalara geldik. <laughs> Efendim, sebebi ziyaretimiz hayırlı bir iş. Oğlumuz istenmeyen tüyle, kızımız Pajero'nun evlilik akdi için kabilenin büyücüsünden bir hayır duası almaya geldik. İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız. Efendim, annem hep kız istemiş. Olmamış mı? E, olmuş mu? Olmamış. Çerokiler bizim kardeşimizdir. Onların birleşip çoğalması bizim mutluluğumuzdur. Ağabeyen Kaya, tüslüğü yak. Billurları getirin. Billur ne? E, kristal kaseler. Geç bakalım damat, şöyle ortaya. Bu mu taşakları ailenize bereket getirecektir. Hep piyasa! hey Üfle! yarası. Güneş yere değdiğinde birer barış su içer bu işi bağlarız. Şimdi geç bakalım yerine. Dağılın. Aziz Efendi, kasabaya gidince bir de resmi nikah yaparız. Oh, üfle. İyi misin? İyiyim. Şef ben de taşak geçti. <laughs>